Aşağıda çiçek yetiştirilen bir bahçede düzineler halinde satılan güller ile desteler halinde satılan orkidelerin fiyatları verilmiştir. Bir çiçekçi dükkanında satmak için yukarıda verilen demetlerden bir miktar alıyor. Aldığı demetteki gül ve orkidelerin sayısı eşittir. Buna göre bu çiçekçi tüm parasıyla sadece gül alsaydı en az kaç tane daha gül alabilirdi? Ne yapmamız lazım? Bunların sayısı eşitse ekoklarını bulmamız gerekiyor. on iki ve onun hemencecik ekokunu bulalım. ikiye böldüm altı, beş, altıya böldüm beşe böldüm. İşi bitirdim. Çarptığım zaman on iki, beş ile de çarptım altmış. Demek ki iki sayının ekoku altmış. O zaman gülden beş demet almam lazım. altmışı on ikiye böldüğüm zaman. Orkideden de altmışı ona böldüğüm zaman altı demet almam lazım. Doğru mu? Dur şurayı yazalım. altı demet orkide, beş demet de gül almam lazım. Çarptığım zaman yüz yirmi beş T L güllere ödedim. altı çarpı yirmi beşten de yüz elli T L'de orkide ödedim. Bize diyor ki sadece gül alsaydı, yani şu orkideleri almaya gerek yoktu diyor. O zaman yüz elli liranın tamamını güle harcardık. Her yirmi beş T L'de kaç tane düşer? yüz elliyi altıya böldüğümüz zaman on beş tane mi? Yok, on beş olur mu? yirmi beş tane. yirmi beş tane gül demeti alabiliriz. Tamam. Her birinin içerisinde kaç tane var? Pardon ya arkadaşlar, yüz elliyi altıya neden böldüm ben? Fiyatı yirmi beş T L, yirmi beşe bölmem gerekiyor. Tamam. yüz elliyi yirmi beşe bölmem lazım. Fiyat üzerinden gidiyoruz. O nereden çıktı? yirmi beşe böldüğüm zaman altı demet alabilirim. altı ile de on ikiyi çarparsak cevaba ulaşmış oluruz. Cevabımız yetmiş iki. A şıkkı olmuş oldu.